Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere deniz suyundan tuz nasıl yapılır onu göstereceğim. Tabii ki bu tuzu yemeklerde kullanmayacağım ama yine de merak ettim, denedim, oldu arkadaşlar. Birazcık deniz suyu getirmeniz gerek. Şişeye bakmayın, ben bunu denizden getirdim. Bir tane küçük kova. Bir de isterseniz karıştırmak için de kullanabilirsiniz. Ama şöyle az az koyacağız arkadaşlar. Yani tabanını ya çok az kaplayacak ya da tam kaplamayacak. Şimdi ocağı açıyorum. İki elimi kullanmam gerektiği için videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ocağın altını bayağı açacağım. Ama öyle çok da açmayacağım yani açarken. Şöyle birazcık sallayacağım. Daha yeni koyduğum için olmayabilir. Demin soğuk suyla denedim arkadaşlar, olmadı. Ondan bunlar da birazcık kaynamış oldu yani. Bir 60 derece falan da en son. Şimdi tekrar koydum. Gördüğünüz gibi böyle köpük köpük oluyor. Bu arada ben de birkaç tane duyuru yapayım. Arkadaşlar bundan sonra kutu açılımı videolarımız artabilir. Gezip gösterme videolarımız da artacak. Onun dışında bir şey istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Short yani kısalar kısmı da artacak arkadaşlar. Çünkü shorts bayağı izlenme kazandırıyor. Geçen gün 1600 kez izlenmişim. Teşekkür ederim. Dislike atanlar telefonu ters tutup beğenmesin. Telefonu düz tutup beğenin arkadaşlar. Benden bir espri olsun. Patiyoloji kanalında öyle diyorlardı. Şöyle azıcık karıştırıyorum köpüklendiği için. Karıştırmasanız olur. Ben öylesine karıştırayım. Altını azıcık daha açayım. Şimdi birazcık bekliyorum. Yani beklerken bir dakika falan bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 40 saniye falan geçti ve şuradan itibaren yavaş yavaş tuza dönüşüyor. Çünkü normalde buharlaşması gerek ama ben kaynatıp hızlıca buharlaşmasını sağlıyorum arkadaşlar. 5. sınıf fen bilimleri. Evet, gördüğünüz gibi tuzumuz oluyor arkadaşlar. Bu kısım bayağı güzel bence. Yani yenmiyor ama yine de tuz yapmış oluyoruz. Normalde tuz galiba özel makinelerde yapılıyormuş arkadaşlar. Şöyle sıcak olduğu için de telefonu üstten tutuyorum. Isınmasın diye. Arkadaşlar şu an bayağı bir oldu yani. Azıcık kaldı. Tuz şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle kenara alayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tuz oldu. Çok sıcak, birazcık bekleyin. Tadına bakayım. Arkadaşlar şu an parmağımda minnacık var, tadına bakıyorum. Normal yediğimiz tuzlardan çok daha acı. Ama oldu.